Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tenda v12 modemimizin kurulumunu yapacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Yorum atmayı unutmayın. Bir sorun olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi öncelikle modemimiz resetlendi. Şu anda bir kurulum yok. Modemimize gidip kurulum yapacağız. İnternet erişimini açacağız vesaire, birkaç ayar yapacağız. Tarayıcımıza giriyoruz öncelikle. Gördüğünüz gibi ben zaten hala açık. Buraya 192.168.1.1'e gidiyoruz. Gördüğünüz gibi giriş ekranımız açıldı. Kullanıcı adı şifreye de admin admin yazarak giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Easy Setup ekranı açıldı bu şekilde. Buradan DSL kablomuzun takılı olması gerekiyor. Ondan sonra buradan otomatik VLAN taramasını açabilirsiniz. Eğer sıkıntı olursa manuele çekip kendiniz buradan seçerek ayarlayabilirsiniz. Buradan PPPoE'yi seçiyoruz. Daha sonra buraya internet aboneliğimize, sağlayıcımızın, firmamızın aboneliğine göre olan internet kullanıcı adımızı giriyoruz ve şifremizi giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim. Şu alt kısımdan da kablosuz alt kısımdan da eğer kullanmak istiyorsanız DSL'iniz varsa da 5G olarak kablosuz SSID'imizi yapılandırıyoruz. Ve tamam diyerek bu kısmı hallediyoruz. Gördüğünüz gibi yapılandırılıyor diyor. Buraya azıcık bekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bunları ayarladık. İnternet kullanıcı şifremizi de girdik. Durum bağlandı dedi gördüğünüz gibi. Ve şu an internet erişimimiz geldi. Bir test edelim istiyorsanız. Bundan sonra gelişmiş kısmına gelerek buradan bazı ayarları yapabilirsiniz. Size bağlı olarak istediğiniz ayarları vesaire yapabilirsiniz. Ben size bu videoda kolay yoldan kurulum yapmayı gösterdim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sorun yaşarsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.